Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve aleyhi ve sahbihi ecmaîn amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten 365 gün adlı kitaptan devam ediyoruz. 202. günde kaldık. İtikaf. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz cealnel beyte mesabeten linnâsi ve emne vettehidû min makami İbrahim'e musalla ve ahidna ila İbrahim'e ve İsmail'e en tahire beyte lit-taifîne vel-âkifîne ve rukka'i sucud. O zaman biz Kabe'yi insanların gidip gelip ziyaret edecekleri bir makam ve bir güvenlik yeri yaptık. Siz de İbrahim'in makamından kendinize namaz kılacak bir yer edinin. İbrahim ve İsmail'e de tavaf edecekler için, ibadete kapanacaklar, rükû ve secde edecekler için evimi temiz tutun diye talimat verdik. Bakara suresi 125. ayet. Hadis-i şerif ve manası: An İbn Abbas'in enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal fil mu'tekifi huve ya'kifu zunube ve yucra lehu minel hasenati ke'amilil hasenati kulliha. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itikaftaki kimse için şöyle buyurmuştur. O günahlardan uzak kalır ve kendisine günlük hayatın içinde bütün iyilikleri devam eden kimse gibi iyilik yazılır. İbn Mace hadisi. Asr-ı Saadet'ten mübarek Ramazan ayı Mescid-i Nebevi'nin içinde tevbe sütunun arkasına atılmış basit bir yaygı ve yatak, üzerine kurulmuş keçeden küçük bir çadır, çadırın ağzında mütevazı bir hasır ve hasırın arkasında rahmet elçisi itikafa girmiş. Sahabeden Ebu Said el-Hudri'nin anlattığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceleri Ramazan ilk 10 gününde itikafa girerdi. Sonra ortasında 10 günde itikafa girmeye başladı. 20. gece geçip de 21. geceye karşıladığı zaman evine dönerdi. Onunla birlikte itikafa girenler de evlerine giderdi. Ancak bir Ramazan ayında evine dönmeyi ihtiyat edindiği gece mescitte kaldı. Bir ara hasırı eliyle tutarak çadırın bir tarafına çekti. Sonra başını dışarı çıkararak cemaate şöyle seslendi. Ben o Kadir gecesini aramak üzere Ramazan'ın ilk 10 gününde itikafa girmiştim. Sonradan ayın ortasındaki 10 günde itikaf yapmaya başladım. Ardından bana bu gecenin son 10 günde olduğu söylendi. Dolayısıyla sizden itikafa girmek isteyen tekrar girsin. Bunun üzerine cemaat de onunla birlikte itikafa girdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana Kadir gecesi tek sayılı 21, 23, 25, 27, 29 ve sabahında çamurlu su içinde secde edeceğim bir gece olarak gösterildi buyurdu. 21. gecenin sabahı namaza kalktıklarında gökyüzünde tek bir bulut dahi yoktu. Derken bir bulut geldi ve birden yağmur yağmaya ve mescitte sular akmaya başladı. Ebu Said el-Hudri Hazreti Peygamber bahsettiği çamurlu suyu gözleriyle gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldırdıktan sonra alnında ve burnunun ucunda çamurlu su vardı. Anladı ki o gece Kadir gecesiymiş.
Hissemize düşenler, ister ibadet maksadıyla ister ziyaret amacıyla olsun camilere gelenler için mübarek yerlerin temiz tutulması Rabbimizin buyruğudur. İtikaf kişinin ibadet amacıyla belirli bir vakitte camide kalmasıdır. Peygamber Efendimiz hayatının sonuna kadar Ramazan ayının son 10 gününde itikafa girmiştir. Ramazan ayının son 10 gününde itikafa giren 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nde ibadetle ihya etme imkanına sahip olur. Müminin vaktini Allah'a tam bir teslimiyetle ibadet ve taate ayırması, yaptığı hataları gözden geçirip yapıp ettiklerini tefekkür etmesi, nefsani ve şehvet duygularından arınmasına vesile olur. Rabbimizin Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının son 10 gününde gizlemesinde kullarının faydasına pek çok hikmet bulunmaktadır.